Karanlık sokaklar altında yürürken ben, Yollarımız çarpıştı, kalbim hep seninle ken. Hatıralar yakıyor, içimde duman var, Sensiz geçen her saniye ceza ağır.
Yeah. Gece iner üstüme, şehir konuşur sessiz. Adımlarım yankı olur boş sokaklarda. Senin gölgene teslim oldum, isim silinsin ama izlerin kalır hayatımda kazılı taşlarda. eight oh eight vurunca titrer kalbim, sözlerim satırlar arasında kanar derin. Her nefeste seni ararım, ama uzak yollarda kaybolur izim.
Gözlerimde fırtına, içimde karanlık, bir çıkış yolu arar gibi kalırım yalnız. Bu ritim beni taşır ama sensiz şarkılar hep, hep yarım kalır. Karanlık sokaklar altında yürürken yollarımız çarpıştı, kalbim hep seninleyken. Hatıralar yakıyor, içimde duman var, sensiz geçen her saniye ceza ağır.
Geçmişle savaşır zaman, ama anılar düşer üstüme, yıkar zaman. Sen gittiğinde sustu sokaklar, ben susmadım, çıkardım sözlerim havaya. Rapim sert oldu, ritmim soğuk, ama kalbim hala senin sıcaklığında. Yollarımız ayrı ama ruhum senle. Bu şarkı senin için, unutma beni deme demekle.
Karanlık sokaklar altında yürürken yollarımız çarpıştı, kalbim hep seninleyken. Hatıralar yakıyor, içimde duman var, sensiz geçen her saniye ceza ağır.